Doğa insana pek çok şey öğretir. Zamanı, gelişip büyümeyi, farklılıkların yarattığı zenginlikleri, gücü, estetiği, zarafeti, renkleri. Biz bu yüzden yolculuğumuzda kendimize doğayı rehber edindik. Doğanın sunduklarını da, öğrettiklerini de yaşam alanlarına taşımayı görevimiz bildik. Doğadan insana ve hayata ulaşan bir köprü kurmak, hatta o köprünün kendisi olmak başardığımız en önemli şey belki de. Bu başarı dünya ve Avrupa sıralamasındaki yerimizden ve ülkemizde sektöre liderlik edişimizden de kıymetli ve motive edici. Her yıl ciddi yatırımlarla işimizin her noktasında büyüyor ve güçleniyoruz. Farklı kültürlerin beklentilerine cevap vermek, dünyaya en iyiyi sunmak için kıtalar aşıyor, doğayı farklı formlarda yaşam alanlarına taşıyoruz. Kastamonu Entegre olarak yüzlerce renk, dekor ve yüzey seçeneği sunuyor, paydaşlarımıza ilham veriyor, birlikte geliştiriyoruz. Sadece ürünlerimizle değil, aynı zamanda geliştirdiğimiz ve kullandığımız teknolojilerle de sektörü geleceğe taşıyoruz.
Yaşam alanlarına taşıdığımız ürünlerimizle insanları mutlu edebilmemizi sağlayan doğaya teşekkürü bir borç biliyoruz. Bu sebeple sürdürülebilirlik ve çevre hassasiyetimizi önceliğimiz olarak kabul ediyor, işimizin merkezine koyuyoruz. Ve tüm bunları başarırken gücümüzü elli yıldan uzun zamandır biriktirdiğimiz tecrübemizden, yarına hazırlanmayı öğütleyen vizyonumuzdan ve hayatın kendisinden alıyoruz. Doğadan hayata köprü olmanın sorumluluk ve gururuyla. Kastamonu Entegre.